Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İran'da tüm dünyaya damgasını vuracak bir kurtarma operasyonu gerçekleştirdiğini belirterek, Akıncı 9700 fitin altına inerek vadilerin arasında manevra yaparak uçmak durumunda kaldı. Normalde hiçbir insanlı hava aracı o şartlarda bunu yapmaz. İnsansızlar da asla yapmaz dedi. Selçuk Bayraktar, Bayraktar Akıncı'nın İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve beraberindeki heyetlerin hayatını kaybettiği helikopter kazasında arama faaliyetlerinde görev almasına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İran'da başarılı bir operasyon gerçekleştiğini belirten Bayraktar, Bayraktar Akıncı ve Bayraktar TB2 insansız hava araçlarımız geliştiriyoruz ve silahlı kuvvetlere hizmet sunuyoruz. Teknik anlamda destek oluyoruz. Sahada ekiplerimiz oluyor. Ben de yıllarca arazide ekiplerimle birlikte çalıştım. O gün özellikle meteorolojik çok zorlu şartlar, koşullar olduğundan, bunun yanında sınır dışında bir operasyon gerçekleştirildiğinden ve böylesine önemli bir görev olduğundan geceleyin teknik anlamda destek olmamız için silahlı kuvvetlerden bizlere ulaşanlar oldu. Gece 11 gibiydi. Ben de iş yerindeydim ifadelerini kullandı. Bayraktar böyle bir operasyon olacağını bilmediğini, iş yerinde ekip arkadaşlarıyla beraber olmasından da ayrı bir tevafuk olduğunu aktararak hem Batman'da hem de Van'da hem de Azerbaycan'da Akıncılar var. Oradaki ekip arkadaşlarımızla koordine olarak bu görevin teknik desteğiyle alakalı bütün görev boyunca çalıştık. Türk Silahlı Kuvvetleri tüm dünyaya damgasını vuracak bir kurtarma operasyonu gerçekleştirdi. 160 kilometreye yakın rüzgar vardı. 30.000 fitte. Yere indiğinizde rüzgar çok azalıyor ve pus çöküyor. Bunun yanında kar, tipi, boran her türlü hava oluşumu da vardı ve katman katman bulutlar. Bunu sınır dışında çok hızlı bir şekilde yapmanız gerekiyor diye konuştu. Arazinin en yüksek zirvesinin 9700 fitte olduğunu anlatan Bayraktar şu ifadeleri kullandı. Arazide derin vadiler var. Siz o vadinin içinde ancak girdiğinizde görüntü alabiliyorsunuz. Akıncı 9700 fitin altına inerek vadilerin arasında manevra yaparak uçmak durumunda kaldı. Normalde hiçbir insanlı hava aracı o şartlarda bunu yapmaz. İnsansızlar da asla yapmaz. Böylesine sınır ötesi bir operasyon için uydu haberleşmesine ihtiyacınız var. TürkSat uyduları kullanıldı. Orada da herhangi en ufak bir aksaklık olmadan bu görev tamamlandı. Bir yandan da Azerbaycan'da da Akıncı var biliyorsunuz. Acil bir duruma karşı orası da hazır edilmişti. Hem SİHA teknolojisinde hem de bu teknolojiyi kullanma açısından dünyaya medeniyet değerlerimiz açısından büyük bir örneklik olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda da teknolojik gelişmişlik ve buna harekata dönüştürme anlamında da tüm dünyaya örnek bir operasyon olacağını düşünüyorum ifadelerini kullandı.